Sosnovka Adası'na gidecek olan vapur yedi saniye sonra kalkacak. Herkes gemiye. Dikkat dikkat. Sarı kasklı hanımefendi silahını kaptana doğru tutmayı kesebilir mi lütfen? Onlar yarışmacı değil. Ve vapur da kendi kendine gidemez.
Sağ olun, minnettarım. Tamam, gemiye hoş geldiniz millet. Bu gördüğünüz feribot Erangel ile Sosnovka arasındaki sularda gidip gelen dört gemiden biri. Rota başında iki vapur var ve her rota adaların farklı yerlerine götürüyor. İşte dönmekte olan bir tane var. Diğer yolculara el sallamaya ne dersiniz? Ee, aslında siper alsanız iyi olabilir. Sizi vurmak istiyor olabilirler. Neyse ki görülünce saklanacak çok yer var. Ve bu gemi gayet sağlam. Yani batacak diye endişe etmenize gerek yok. Arkada herkes hayatta mı? Pardon, ölenleri denize atabilir misiniz? Bu hızla varmamız yalnızca birkaç dakika alacak. O yüzden biraz daha sabredin. Tamam, rıhtıma yanaşıyoruz şimdi. Hoş bir deneyim olsa da gemimi hemen terk etmenizi isteyeceğim. Rıhtımda yirmi saniye kadar kalabiliyorum. Rotaları devam ettirmek gerek. Ee, bir şey daha var. İnerken pek dikkat çekmezseniz süper olur. Buralarda kolay hedef arayan bir sürü insan var. İyi şanslar. Tekrar gelin ve gemime binin.